Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere aldığım ıvır zıvırları göstereceğim. Çok ıvır zıvır. Arkadaşlar, şu fırça setine bakar mısınız? Çok güzeller. Böyle büyük bir fırça var. Şöyle biraz küçük bir fırça. Burada sünger var arkadaşlar. <laughs> Atıyorumdur. Böyle var. Normalde kaşlarımı tarayacağım ben. Arkadaşlar, bakar mısınız? Burada bir ayna var. Şöyle kendimi göstermeden nasıl yapacağım ben bunu? Açabilirsem tabii, şuradan açamadım. Kendimi göstermeden şu şekilde kapatalım hemen. Burada bir tarak setimiz var arkadaşlar, bu şekilde. Tarak seti dediğim makaslar da var saçımı kesmek için. Ve burada saçlarımı ıslatmak için böyle tararken böyle bir şey aldık. Alışverişim bu kadardı. Ivır zıvırlar.